Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hytale ile Minecraft arasındaki, ya oyun daha dün akşam yeni çıktı fakat oyunda görmüş olduğum, en azından gözüme çarpan ufak tefek detayları söyleyeceğim. Oyunda bir yaratığa yaklaştığınızda yaratıklar sizden kaçıyor. Hayvanlar da aynı şekilde. Onun haricinde e, Minecraft'ın yeni getirmiş olduğu tavuklardan civciv çıkma olayı Hytale'da direkt kendiliğinden var. Mağaralar, mantarlar ışık saçıyor. Bu gerçekten parlatma adına shader kullanmadan yapabileceğiniz en güzel detaylardan birisi. Onun haricinde meşaleleri veya ocak, fırın gibi şeyleri kapatabiliyorsunuz. Fazla <laughs> yakmasın diye bilmiyorum. Ama bence ufak ayrıntılar hoşuma gidiyor benim oyunda görmüş olduğum. Bunların yanı sıra oyunda her eşyayı yapmak için farklı farklı e, crafting table'lar var. Yani örnek veriyorum, zırh yapmak için farklı bir crafting table, araç gereçleri yapmak için farklı bir crafting table, build yapmak için ayrı bir crafting table. Birazcık Palworld'dan esinlendiklerini söyleyebilirim. Onun haricinde oyunda sol elinizde almış olduğunuz eşyaları Z tuşuna basılı tutarak değiştirebiliyorsunuz. G T A'da silah seçme ekranı gibi seçenek açılıyor ve elinizde toplamda dört farklı eşya alabiliyorsunuz. Tabii bunların kilitlerini açmanız gerekiyor. İlk başta iki tane, daha sonra dört tane. Ben hoşuma giden detayları <laughs> bu kadar. Yani eminim ileride daha güzel şeyler eklenecektir. Özellikle en çok eklenmesini istediğim şeylerden biri, Minecraft'ta binebildiğiniz tek uçan hayvan Ghast biliyorsunuz. Mutlu Ghast eklendi son güncellemeyle beraber. Bunda ejderha gibi yaratıklar, yani uçan yaratıklara binmeyi çok isterim. Özellikle pixel art'ta veya Ark'ın kendisinde binmiş olduğunuz predatörler, onun gibi hayvanlar eklenirse oyuna, mob çeşitliliği anlamında zaten oyunun ilk çıkış aşamasından beklentimin üst düzeyindeydi. Gerçekten karakter tasarımı ve zıplama mekanikleri konusunda parkur yapma olsun, ee, bunlar alışılması gereken, Minecraft'tan çok farklı. Yani mesela koşarken zıplama esnasında üç blok ve üzerine tırmanabiliyorsunuz. Yani bu çok güzel bir detay gerçekten. Oyundaki yaratıklar Minecraft'taki yaratıklarla aynı değil. Bazı aynı yaratıklar ve benzer yaratıklar var tabii ki. Mesela Minecraft'ta sizi uzaktan fırlatabilen tek yaratık Blaze ve Ghast'tı. Ateş topu ve ateş atan cinsten. Bu oyunda sürekli sizi zehirleyen veya size uzaktan bir şeyler sıkan yaratıklar var. Bunlar gece geç vakitlerde çıkıyorlar ve çok ciddi hasarlar vuruyorlar. Özellikle mağarada lav seviyesi altına indiğinizde karşınıza çıkan yaratıklar sizin canınızı feci halde götürüyor. Ölüyorsunuz. Öldüğünüzde yüzde on eşya kaybediyorsunuz. Keep Inventory True mevzusu direkt yüzde on şeklinde ayarlanmış. Bu değişebiliyor mu bilmiyorum. Ben de oyunu birazcık oynadım. beş altı saat kadar deneyimledim. Videosu gelecek ama öncelikle server kurup arkadaşımla beraber oynamam lazım. Çünkü oyunda tek başıma ilerleyebileceğim seviye bir yerden sonra sıkıcı hale geliyor.
En sevdiğim yanlarından birisi de Minecraft'ı bir saat içerisinde veya yarım saat içerisinde speedrun'la Ender Dragon'a gidebilirken bu oyunda biraz gelişmek daha kapsamlı. Ne, kapsamlı derken gereken materyaller, zırhı üretmek için, kazma yapmak için gereken materyaller, üç tane tahtayı aldım veya üç tane demir aldım koydum altına çubukları yerleştirdim şeklinde değil. Tam tersine daha fazla gereksinim istiyor ve bu da birazcık uğraştırıyor açıkçası. Bazı madenlerde taşlar bulunamayabiliyor. Biyomların dizayn ediliş şekli çok hoşuma gitti. Mesela Minecraft'ta rastgele yürürken çöl biyomuyla karşılaşabilirken bunda harita olduğu için özellikle çöl biyomu haritayı oluşturduğunuzda sabit bir kesimde denk geliyor. Cehennem var, örnek veriyorum. Buzullu, farklı rengarenk araziler var. Eminim buralara daha güzel şeyler eklenecektir. Oyundaki karamsar atmosfer bir tık fazla olmuş olabilir. Bir yere meşale yerleştirdiğinizde bütün her yere ışık yaymak yerine sadece belirli on altı blokluk bir alanda ışık yayıyor. Bu görüş açısını biraz kısıtlıyor. Chunkları arttırdığımız zaman bilgisayarın RAM'lerinden fazla kullanıyor ve ekran kartındaki V RAM'dan kullanıyor. Yani ben chunkları bine aldığımda en uzak görebildiğim mesafe yaklaşık olarak yüz blok civarında falan olması lazım. Bunlar haricinde karşıma çıkan detaylar. Oyunda bir görüş açısı ayarı yok. Yani Minecraft'ta görüş mesafesini arttırdığınızda karakteri sanki kuş bakışıyla sırt third person görüyormuş gibi bir etki yaratıyor. Fakat bu oyunda öyle bir şey rastlamadım. Ya genel olarak karşıma çıkan detaylar bunlardı. Oyun illaki eksiklerini giderecektir. Hatta bundan altı ay sonra veya bir ay sonraki Hytale'ı karşılaştırdığımızda Minecraft'ın ilk zamanlarında çıkan, iki bin dokuz yılında çıkan bir oyunu günümüzle kıyaslamak doğru gelmiyor bana açıkçası. Ayrıca Minecraft Sandbox tabanlı bir oyunken bu oyun R P G tabanlı bir oyun ve yaratıklarla V S konusunda o Minecraft'taki hantal bir nokta sekiz P V P'sinden ziyade gerçekten kapıştığınız, onların da sizinle kapışabildiği bir oluşum var gerçekten. Minecraft'ta size saldırabilen canlılar çok yavaş ve hantallar, kolayca öldürülebiliyorlar. Sizi en çok zorlayan yaratıklardan biri Ender Dragon olabilir belki. Onun haricinde sizi fazla zorlayan bir yaratık yok Minecraft'ta. Ama bunda gerçekten ölüm riskiyle karşı karşıyasınız. Yani kendinizi korumadığınız sürece ölmeniz çok kolay oyunda. Ben üç dört kez öldüm, e, yaşamaya çalışırken. Çoğu zaman madenden aldığım materyalleri kaybettim, madenleri, cevherleri. İşte öyle dediğim gibi oyuna ilk bakış açım bu şekildeydi. Tabii, e, arkadaşlarla seri çekmeyi planlıyoruz. <laughs> Ama önce sunucu kurmam gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Konuşacaklarım bu kadar. Umarım oyun güzel yerlere gider. Türkçe dil desteği de gelecek zaten oyuna, Crowdin ile. Bunu önceki videolarımda açıklamıştım. İyi seyirler dilerim.